Mayıs'ın sonuydu. Yeni bir çağın başı. Yirmi birdi Mehmet'in yaşı. Akıllanır elbet. Daha genç. En deli çağları, gürül gürül akar kanı deyip hoş gördüğümüz gençliğin karşılığı, daha yirmi bir dediğimiz ömür yılı. Ama Mehmet'in aklı gibi tamdı imanı. Çelik çomak oynamadan sardı gözlerini asırlık müjdenin aşkı. Büyüktü küçükken bile kavgası gibi sevdası. Uykusuzdu geceleri, zindeydi sabahları. Gözleri İstanbul'da uyanmalı, onunla bakmalıydı. Ya alacaktı onu İstanbul ya da onu Mehmet alacaktı. O olmalıydı fetheden güzel komutan ve methedilen onun askerleri olmalıydı. Görmeliydi Akşemseddin'in gözlerinde zafer müjdeleyen bakışları. Ve bir sabah Haliç'in maviliği kucakladı bir dehanın kalyonlarını. Süzüldü Ayasofya'nın kubbelerinden mutluluk gözyaşları. Söyledi zafer şarkılarını. Eba Eyyub el Ensari karşıladı fethin komutanını. Sardı her yanı martıların vaveylaları. Ebu'l-Vefa'nın evinden yükselen duaların ardından güneşli bir bayram sabahı. Can geldi cihanın en güzeline. Görmeliydi asırlarca beklediğini. Kaldırdı gözlerini yerden, baktı müjdelenmiş Fatih'inin gözlerine. Adı Mehmet'ti ve sultan artık Fatih'ti. Söylediği gibi, imtisali cahüdü fillah oluptur niyeti. Dini İslam'ın mücerret gayretiydi gayreti. Buna da İstanbul şahitti. Unuttuk mu biz olup bitenleri? Bakıp da görmeyenlerden miyiz şimdi? Neden bakmaz ufka en yiğitlerimiz? Neden büyümez hayallerimiz? Neden büyümeyiz? Bir kalbi bile fethedemez şimdi Mecnunlarımız, Keremlerimiz. Duymaz Leylalarımız, Aslılarımız sözlerimizi ki bir şehir duysun sesimizi. Fethedilmişin dahi bilmeyiz kadrini, kıymetini. Ey beyaz atlı Sultan Fatih! Atına binip gitme ötelere. Bırakma ardında bizi. Sen bilirsin fethi şahaneyi. Bir kez daha fethet yegane aşkının aciz emanetçilerinin kalplerini. Açılsın gözleri Ayasofya'ya, açılsın Eyüp'e, Sultanahmet'e. Minnetimiz seninle. Makamın cennet olsun fethin Mehmet'in.
Letüftahannel Arapça bilenlerimiz bilir. Burada teşdit var. Ne demek bunun manası? İstanbul şeksiz şüphesiz mutlaka fetholunacaktır. Bundan dolayı alacağımız ilk ders odur ki, fetih için bir çağı kapatıp bir çağı açmak için önce kat'i, kesin bir iman lazımdır. Öbür taraftan fetih için kumandan lazımdır. Fetih için inançlı askerler lazımdır. Bu dersi hepimiz can kulağıyla dinliyoruz. Çünkü bugün zulüm dünyasının çağını kapatıp saadet dünyasının yeni bir çağını açmaya mecbur olduğumuzu biliyoruz. İşte bu dersi alarak inşallah bu çağı açıyoruz ve açacağız Allah'ın yardımıyla.